Diyerek Dubai'ye gelmiş bulunuyorum arkadaşlar. Şöyle girişte tekrar korona testi yaptırıyorlar. Şimdi bekleme salonuna geçiyoruz.
6 hours later.
Arkadaşlar, uçağımız gece inmişti. Şu an saat 8 falan. Sabaha kadar havaalanında bekledik. Kuzenimle geldim. O şu an koltukta uyumaya çalışıyor. Kalacağımız yere şu an gitmiyoruz. Çünkü oranın check-in'i saat 2'de. Saat 2'den önce giremiyoruz. O yüzden biraz daha burada bekleyeceğiz. Ondan sonra oraya doğru geçeceğiz. Çok yorgunum gerçekten. Çok uykum var. Hiç uyuyamadım. Arkadaşlar çok sıcak. Hayatımda ben böyle bir sıcak görmedim. Kaynıyor, resmen kaynıyor. Otobüs bekliyoruz şu an. Otelin olduğu tarafa gideceğiz. Çok sıcak. Dubai'ye yazın asla gelmeyin. Arkadaşlar her köşede böyle kaçabileceğiniz yerler var. Klimayı öyle bir açmışlar ki dışarıda terledikten sonra buraya giriyorsunuz. Yani kesinlikle hasta olacağım ben bu hafta. Kalacağımız yer şurası arkadaşlar. Ibis Otel. Yani bayağı güzel bir yerde görünüyor şu an. Ve burası World Trade Center diye geçiyor. Hello. No, it's okay. Is it okay if we check in early? Okay. Thank you. Şöyle oda kartımızı aldık arkadaşlar. Odamıza çıkalım bakalım. Uf. 5. kat. Hello. Hadi bakalım. Gayet güzel bir oda. Benim şimdi hemen dinlenmem gerekiyor. Sonra bilgilendirme yaparım.
1 hour later.
Ben yüzüme...
Dubai'den cuma namazından sonra selamun aleyküm.
Aynen. Hemen şöyle karşımızda Burj. Tozdan mı artık sıcaktan mı bir şeyden görünmüyor.
Toz, nem, sıcak.
Aynen, hepsi birleşmiş.
Herkes lüks araçlarıyla gelmiş.
<laughs> Aynen, biz bu sıcakta yürüyerek geldik.
Güzel. 40 derece normal sıcaklık ama nemle beraber 60-70.
Hissedilen. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi hostel demeye alışmışım artık. Bu arada ilk defa yurt dışında otelde kalıyorum. Şu ana kadar hep hostelde. İlk defa otelde kalıyorum. Şimdi size oteli göstereceğim. Otel hemen şöyle bir yerde. Burası Dünya Ticaret Merkezi diye geçiyor. Dubai'de bayağı merkezi bir konumda.
Şöyle şurası resepsiyonu. Şurada oturma alanı var. Burada oturabilirsiniz. Hemen şuradan alışveriş merkezi tarzı bir yere bağlanıyor. Otelin içinden buraya geçebiliyorsunuz. Buradan devam edince ikinci bir otele çıkıyorsunuz. Havuzu, spor salonunu falan o diğer otelde kullanabiliyorsunuz. Böyle gayet güzel bir lobisi var. Otel bu şekilde. Tekrar odaya çıkalım. Bir oda turu da yapayım size. Şöyle kartımızı okutuyoruz. Ve odamız şu şekilde. İki tane yatak var. Şöyle yine manzaramız da fena değil. Bir buzdolabınız var. Televizyonunuz var. Aynamız var. Banyoyu da göstereyim. Biraz küçük ama sıkıntı değil. Gayet güzel burası da. Her sabah gidip kahvaltınızı açık büfe yapabiliyorsunuz. Havuzu kullanabiliyorsunuz. Spor salonunu kullanabiliyorsunuz. Ve bu otelin gecelik fiyatı 170 lira. Gerçekten inanılmaz. Hostelle aynı fiyat ve kahvaltı dahil, bu kadar imkan dahil bir hostelde kalıyor. Hala hostel diyorum <laughs> arkadaşlar, ben biraz zor alışırım buna. Birazdan dışarı çıkıyoruz tekrar. Manyak bir şey yapmaya çıkıyoruz hem de. Onu birazdan açıklayacağım. Hızlıca ne yediğimi de göstereyim dedim. Çünkü çok soru geliyor. Bu paranın kaynağı ne? Nasıl geziyorsun falan filan. Bunları yiyorum arkadaşlar. Yani bunları yiyerek geziyorum. Manzaram biraz güzel olsa da yediğim şeyler bunlar arkadaşlar. Şu an çöl safarisine gidiyoruz. <laughs> Nasıl gidiyoruz çöl safarisine? Biliyorsunuz ben Couchsurfing kullanıyorum genelde seyahatlerimde. Yine buraya gelmeden önce de Couchsurfing'den insanlara istek atmıştım. Yani kabul eden olmadı beni ağırlamak için ama bir kişi seni ağırlayamam ama sizi çöl safarisine götürebilirim dedi. Gerçekten inanılmaz. Şimdi aşağı iniyoruz. Bizi otelin kapısından alacak ve çöl safarisine götürecek. Bu çöl turlarının normal fiyatları 100-200 dolar falan yani. Basit bir şey değil. Gerçekten inanamıyorum ama gidiyoruz işte.
How are you?
I'm fine, how are you?
Good man. Come inside.
How are you, my friend?
Good man. You had lunch?
Yeah. I'm recording for my vlog.
Okay, thank you.
Is it okay?
No issue. No issue.
How do you pronounce your name? I wasn't sure.
Shabir.
Shabir.
Yes. Shabeer.
Shabir.
Shabir.
Okay.
You went somewhere or?
We just like checked in at like 12 a.m. We went to the Friday pray and we are here.
Okay. Okay. So had a good lunch, huh?
Yeah. We had some packaged stuff from home.
So how was your flight?
It was nice, but we had to.
Which one was it?
Pegasus, yeah, Pegasus.
Pegasus? Pegasus?
The most affordable one from Turkey.
Yeah, of course.
The only downside is that it's a night flight and you have to <laughs> spend the night at the airport.
Yeah. What's your good name?
Hamza.
Hamza. Okay. He's your cousin? Or?
Yeah, my cousin.
This is actually the King's house, the Zabeel Palace.
King's Palace?
Yes, King's Palace.
Wow.
This area, all this area. It's all restricted.
Wow.
You cannot enter there.
King lives here occasionally or?
No, he lives here only.
Wow.
He and his family. How's your study going?
Nice. Like it's my first year.
It's medical, right?
Medicine, yeah.
Medicine? Yes. And so are you comfortable?
Yes, of course. I am bad speaking English.
No problem. Language is not a big deal.
Arkadaşlar, Şabil bizi çöl safarisine götürüyor. Normalde ben tur yapıyor sanıyordum ama bize özel götürüyormuş. O da hobi olarak gidiyormuş çöl safarisine arabasıyla. Şu an Şarjah Emirliği'ne girdik. Şöyle bir 30-35 dakika yolumuz varmış.
Main tank super full.
Evet arkadaşlar, şu an benzini fullüyoruz. Bakalım ne kadar tutacak. Evet arkadaşlar, şu kocaman 4x4'ün deposu 100 dinara doldu. İnanılmaz arkadaşlar gerçekten. 240 liraya şu kocaman 4x4'ün deposu doldu. İşte Dubai'de hayat böyle. Evet arkadaşlar, çöle geldik. Şimdi hazırlık yapacakmışız. Bayrak falan takacakmışız. Tekerlekleri indiriyor. Kumda daha rahat gidebilmek için.
This is the flag. You should.
Bayağı uzun bir bayrak arabaya takacakmışız. Kuma saplanırsak falan başkasının bizi görebilmesi için. Birkaç araba daha bekliyoruz. Onlar gelince çölün derinliklerine ineceğiz. How many cars do you think will be here?
It's actually, it go like a convoy. If you have many cars, it will split into different convoys. Like in a single convoy, 9 to 10 cars.
Oh, okay.
So if you have 20 plus cars, it will.
Wow. It's a big team, so.
Yeah, sometimes during winter time, if you come in December, January, it will be 50, 60 cars. So 5 convoys will be there.
Wow.
<laughs>
Wow.
Hello. Hello.
Hello.
Shabir.
Arkadaşlar, bildiğiniz çöldeyim. <laughs> Düşmeyeyim. Daha bu sabah geldim. İnanılmaz gerçekten. Bir sürü araç geldi. Şimdi başlıyoruz. Şu an dışarısı 46 derece. Yani bunun hissedileni 55-60 var yani. Çok sıcak. Şöyle telsizle iletişim sağlıyorlar.
Okay.
Wow.
Is he stuck?
Yeah, see down, straight up.
Yeah.
Come take this track straight, straight, straight. Okay, everybody line up next to me. Don't slow down. With same throttle, keep going. Yes, very good.
Sıra bizde arkadaşlar. Şöyle şu tepeyi dönüyorlar. Evet arkadaşlar, gerçek çöl safarisi böyle oluyor. Her tarafımız kum. Şu an bir saat uykuyla duruyorum ama inanılmaz gerçekten. Wow. Çok dik. Kameradan ne kadar dik olduğu görünüyor mu bilmiyorum ama şu an araba takla atacak neredeyse. Çölün ortasındayız arkadaşlar. Elim yanıyor bunu tutarken de bu görüntüyü almadan olmaz. Her tarafımız toz toprak oldu. Üstüm başım, arabanın içi. Ben dün bu saatte uçağa yetişmeye çalışıyordum. Çölün ortasındayım resmen ya. Şöyle arka planda dağlar gözüküyor. Kum tepeleri var. İnanılmaz bir tecrübe gerçekten. Couchsurfing'i kesinlikle öneriyorum <laughs> arkadaşlar. Yani bunun için değil, gerçekten insanlarla tanışmak gezinizi farklı bir seviyeye çıkarıyor. İlla böyle çöle gelmenize falan gerek yok. Gerçekten sadece o şehri, o ülkeyi gezmekle o ülkenin insanlarını tanımak çok farklı. Kesinlikle böyle uygulamaları kullanmanızı öneriyorum. Böylece deve de görmüş olduk arkadaşlar. Gerçekten çölün ortasındayız ya. İnanılmaz. Wow. Yoldan geçerken kırılmış dökülmüş araba parçaları görüyorsunuz. Ciddi ciddi hırpalıyorlar burada araçlarını. Şöyle çölü tepeden gören bir noktaya geldik. Karşınızda uçsuz bucaksız çöl arkadaşlar. Çok fazla yol gelmişiz. Göremiyorum yani diğer ucu. Kum kaygan, şu indikleri yere bakar mısınız? Şurada bir tane araba mesela gitmiş yani. Bugün cuma, burada resmi tatil. Böyle eğleniyorlar işte. Şöyle araçlar kuma saplanıp kalabiliyor. Halat bağlıyorlar, şimdi başka bir araçla çekecekler.
Arkadaşlar şimdi çölden çıktık. Tekrar arabanın lastiklerini şişiriyorlar. Ondan sonra da artık geri dönüyoruz. Manyak bir maceraydı. Gerçekten böyle bir şeyin yaşandığına inanamıyorum. İnanamıyorum. <laughs> Hani bilmiyorum ne diyeceğimi. Şöyle uçsuz bucaksız çölün içinde birkaç saat geçirdik ve çıktık. Dün gece hiç uyumamıştım. Hiç uyumamıştım. Şu an saat akşam 8'e falan geliyor. Gerçekten aşırı yorgunum. Aşırı yorgunum. Tarif edemem. Çok acıktım da artık gidince bir şeyler bakacağız. Uykusuzluktan, açlıktan ölüyorum. Ama değdi yani. Gerçekten eşi benzeri olmayacak bir tecrübeydi. Şöyle güzel bir manzarayla çöl turunu bitiriyoruz. Bu arada yüzüm, maskem, elbisem, kollarım, her tarafım toz içinde. Ya temizlemesi bayağı zor olacak. Thank you so much. Arkadaşlar tekrar döndük otele. Gerçekten söyleyecek sözüm yok. Bizi evine yemeğe çağırdı işte dönerken. Sonra biz ısrar ettik gelmeyelim diye. Bize dışarıdan yemek aldı zorla. Gerçekten inanamıyorum yani. İlk defa bugün tanıştık. Bizi akşama kadar çölde gezdirdi. Üzerine bize yemek aldı. Siz gitmeden sizi akşam yemeğine bekliyorum dedi. Sizi arayacağım dedi. Gerçekten inanamıyorum. Öyle çok yorgunuz şu an. Kulaklarım, burnum, gözüm hepsi kum dolu. Şimdi otele geçeceğiz. Güzel bir dinlenip yarın gezmeye devam edeceğiz. Evet, yarın görüşürüz. Bay bay. Günaydın arkadaşlar. Bugün güne sporla başlıyoruz. Ve spor salonu, havuz falan başka bir otelde. Hemen diğer otele de şöyle aradaki geçiş noktasından gidiyorsunuz. Biz önce sporumuzu yapacağız. Sonra kahvaltıya gideceğiz. Arkadaşlar önce havuzu göstereyim şöyle. Şöyle havuz bu şekilde. Spor salonu şu şekilde arkadaşlar. Ve şimdi sporumuzu yapıp kahvaltıya gidelim.
Non più udrai farfallon amoroso, notte e giorno d'intorno girando.
Evet arkadaşlar, sporumuzu yaptık. Şimdi şöyle güzel bir manzara eşliğinden kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Şöyle yukarıda Burj Khalifa görünüyor. Kahvaltıyı 3. otelde yapacağız. 3 otelde birbirine bayağı yakın, 2 dakika falan yürüyerek.
Arkadaşlar kahvaltıya geldik. Şu masaya bakar mısınız? Açık büfe istediğiniz gibi alabiliyorsunuz. Bu dediğim otel fiyatına dahil. Şöyle güzel bir salonda kahvaltımızı yapacağız. Gerçekten inanılmaz. Tüm bu kahvaltı artı otel gecelik 170 TL. Gerçekten inanamıyorum. Şöyle şurada peynirlerimiz var. Labne varmış. Burada da biraz humus var.
Non più avrai questi bei panacchini, quel cappello leggero galante, quella chioma, quell'aria brillante, quel vermiglio d'onesto colore, quel vermiglio.
Evet, kahvaltımızı yaptık arkadaşlar. Yemekten yoruldum resmen. Biraz dinlenip gezmeye başlayacağız. Bugün güzelce gezeceğiz. Arkadaşlar dışarı çıktığınız gibi sıcak hava sizi tokatlıyor. Gerçekten içerisiyle dışarısı arasında o kadar fark var ki gir çık gir çık hasta olacağız yani. İnsanlar şemsiyeyle geziyor. Gerçekten olamaz böyle bir şey. Dışarısı cehennem, içeride üşüyorsunuz.
6 hours later.
Şimdi sahil tarafına gidiyoruz. Jumeirah Camii var. O camiyi göreceğiz. Biraz da sahilde dolaşacağız. Evet, şu an Dubai'nin eski taraflarına girdik arkadaşlar. Şöyle bir okul servisi. Gerçekten şu kontrasta bakar mısınız? Sol tarafımızda gökdelenler. Sağ tarafımızda ise bayağı eski bir yerleşim yeri. Genelde burada Hintliler yaşıyor. Şu karşıda Burj Khalifa var arkadaşlar ama tozdan ve nemden görünmüyor neredeyse. Hava çok sıcak arkadaşlar. Gerçekten çok sıcak ve çok nemli. Sürekli terliyorsunuz. Biz şimdi sahil tarafına gidiyoruz. Biraz orada dolaştıktan sonra merkeze, Burj Khalifa'nın olduğu yere gideceğiz. Geç çıktık biraz çünkü öğle saatlerinde ezilmeyelim, ezilmeden. Gördüğünüz gibi kaldırım yok. Burası Hint tarafı. Farklı bir dünyaya giriyorsunuz yani. Hintliler Dubai'de yaşayan en büyük toplulukmuş. Gerçekten duyduğumda çok şaşırdım. Birleşik Arap Emirlikleri vatandaşlarına Emirati deniyor. Dubai'nin sadece %15'ini bu vatandaşlar oluşturuyor. Gerisi tamamen yabancılar. O yüzden böyle gördüğünüz gibi kendinizi Hindistan'da hissedeceğiniz birçok yerleşim alanı var Dubai'de.
Arkadaşlar şöyle burada da kapıda bilgilendirme var. Müslüman olmayanlar camiye belirli saatlerde tur rehberleriyle birlikte girebiliyorlar. Yani tur satın almaları lazım. Dubai'de Müslüman olmayanların girişine açık tek cami. Ben ilk defa böyle bir şey görüyorum. Yani tüm camilere herkes girebiliyor sanıyordum ama burada farklıymış. Ve şu an berbat bir durumdayız. Düşüp bayılacağız. Bir de denize yaklaştığımız için nem artıyor galiba. Su içindeyiz şu an arkadaşlar. Hava karardı, görüyorsunuz şu an akşam. Ben hayatımda böyle bir sıcak, böyle bir nem görmedim. Gerçekten ne yapacağımızı şaşırdık. Arkadaşlar sıcaktan, terden, sudan kamera bozuldu şu an. Ölüm arkadaşlar, gerçekten sırılsıklam. Her tarafım sırılsıklam. Dediğim gibi kamera çalışmıyor. Şehirden biraz dışarı çıktık sahile doğru. Nem inanılmaz bir şekilde arttı. Dayanamıyorum yani, yere düşeceğim. Yazın gelmeyin Dubai'ye arkadaşlar. Akşam böyle. Artık gezecek başka zaman var mı bilmiyorum. Buradan bu zamandan daha serin ne zaman olur? Sahilde Lamer diye bir meydan tarzı bir şey var. Şimdi orayı göreceğiz. Oradan sonra dediğim gibi tekrar içerilere kaçacağız. Dayanılmaz bir nem arkadaşlar. Gerçekten dayanılmaz. Ne kamera dayandı. Biz zaten bayılmak üzereyiz. Evet, Lamer burası arkadaşlar. Burada birkaç mağaza var. Dediğim gibi birkaç restoran var. Burası hemen sahilde. Kusura bakmayın arkadaşlar görüntü kalitesi için, görüntü titriyorsa falan. Telefondan çekiyorum. Sahile geldik arkadaşlar. Dayanamıyorum şu an gerçekten. Tişörtüm, pantolonum sırılsıklam. Kameramı çalıştırmayı denedim. Kamera cevap bile vermiyor artık. Sahil bu şekilde. Yani bu saatte bile dayanılamayacak bir sıcaktaysa artık ne zaman gelinir buraya bilmiyorum. Biz şimdi tekrar içerilere doğru kaçacağız. Şehrin iç kısımlarına doğru. Arkadaşlar 2 saattir yürüyoruz. Daha hala Burj Khalifa'ya 1 saat yol var. Çok kötü yani, gerçekten dayanılmaz bir sıcak. Kamera hala çalışmıyor. Korkmaya başladım yani. Şu an her yerden uzağız. Şu an otele de gitmek 1 saat. Burj Khalifa'ya gitmek de 1 saat. En yakın metro durağı 40 dakika uzakta. Şöyle Burj Khalifa'yı görebilirsiniz. Yakın görünüyor ama haritadan baktığımda 1 saat uzaklıkta. Gerçekten dayanacak gücümüz kalmadı. Burada nasıl yaşıyorlar bilmiyorum. Çıkmıyorlar evlerinden. Şimdi kendimizi bir şekilde burcun olduğu tarafa atmaya çalışacağız. Umarım gidene kadar düşüp bayılmayız. Çıkarken tekrar kart basıyorsunuz. Gittiğiniz durak sayısına göre kesiyor. Şimdi biz bir durak gittik. 3 dirhem kesti. Evet, sonunda alışveriş merkezine varabildik.
King for Dubai, original. See? King, King.
King Kral.
Dubai, yeah, like king manager for Dubai. This one, before 100. I will give you
Dollar.
50, not dollar, dirhams.
Dirham.
Dirhams. And one more
One more.
for him, free gift. This one, 6 years.
<laughs> Arkadaşlar içeride şöyle taksi var. Arkadaşlar alışveriş merkezinin içinde şöyle kocaman buz pisti var. Burası <laughs> gerçekten çılgın bir yer. Dışarıda cehennem sıcağı, içeride kocaman bir buz pisti ve klimalardan üşüyorsunuz içeride. Gerçekten şu an titriyorum. Upuzun tüneller var alışveriş merkezinin içinde. Tünelin çıkışında şöyle CZN Burak tabelası var. Yine şöyle su fıskiyelerinin olduğu alana gidiyor. Dünyalarını içeriye inşa etmişler haklı olarak. Bu havada yaşanmaz yani. Şurası otel arkadaşlar. Manyak bir yer yani. Arabaları görüyorsunuz. 10 dakika sonra su gösterisi başlıyor. Son su gösterisine yetişmişiz. Saat 11'de. Evet arkadaşlar, su gösterisi başladı. Gerçekten hiç böyle bir şey beklemiyordum. Bayağı iyiydi. Evet arkadaşlar, tekrar metro istasyonuna doğru gidiyoruz. Tahminimce bir 25 dakika <laughs> falan yolumuz var yine. Gerçekten inanılmaz büyük bir alışveriş merkezi. Hiç böyle bir tecrübe yaşamamıştım. Dışarısı cehennem, içeride ise üşüyorsunuz. Terleyip terleyip tekrar içeri giriyorsunuz. Yani ben böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Umarım otelde kameram çalışır da bu bölümü mutlu bir şekilde bitiririm.
Alışveriş merkezinden biraz önce çıktık. Çıkmadan aklımıza geldi. Saat 12'de kapanıyormuş. Onu kontrol ettik. Ona yetişmek için acele ettik. İşte 11.45 civarı vardık metro istasyonuna. Arkamda gördüğünüz gibi. Ama son tren saat 11.30'da gitmiş. Metroyu kapatmışlar. O yüzden şu an otele yürümek zorundayız. Yürüyerek yaklaşık 1 saat falan. İnanılmaz güzel bir gün oluyor bugün. 4.2 kilometre. Yani 4.2 kilometre daha yürüyeceğiz. Saat şu an 12. Yani gerçekten ölüyoruz. Daha ne kadar kötü olabilir demiyorum. Yürümeye devam ediyoruz arkadaşlar. Yani vücudumun her bir köşesi ağrıyor. Gündüz çıkıyorsunuz. Sıcaktan kameranız bozuluyor. Gece çıkıyorsunuz. Metro kapanıyor. Otostop çekiyorsunuz. Kimse durmuyor. Gerçekten yazın Dubai pişmanlıktır arkadaşlar. Saat dediğim gibi 1'i geçiyor. Ona rağmen şu an çok sıcak. Çok sıcak. Yani böyle bir sıcak olamaz. Oteli görüyoruz şu an. Bir 5-10 dakikaya varırız herhalde. Bakalım, eğer otelde videoyu kapatmazsam burada kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Garip bir video oldu ama umarım izlerken keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Ve asla Dubai'ye yazın gelmeyin. Asla.